Ve kaybedenler siz oldunuz.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Evet.
Kim Allah'a ve Resulüne iman ederse bilsin ki biz kafirler için kavurucu bir ateş hazırladık.
Bugün yeni aldım. Getroix marka klavyem. İşte Getroix marka klavyem, işte mouse'um,
Göklerin ve yerin hükümranlığı Allah'a aittir.
kulaklığım. Evet, Getroix marka şöyle gördüğünüz gibi.
Dilediğini bağışlar, dilediğine de azap eder. Bununla beraber o, ziyadesiyle bağışlamakta ve çok merhametlidir.
Gaming Monthly 3+1 ve özellikleri de göstereceğim arkadaşlar.
Ele geçirmek üzere ganimetlere doğru hareket ettiğinizde savaştan geri duranlar, bırakın bizi, size katılalım diyecekler.
Altta klavye özellikleri, mouse özellikleri ve gördüğünüz gibi hoparlör özellikleri hepsi burada yazıyor.
Onlar, Allah'ın huzuruna değiştirmek istiyor.
Bugün Migros'tan aldık bunu arkadaşlar. Bunun fiyatı 130 TL.
De ki, asla peşimize takılamayacaksınız.
Güzel bir klavye. Evet, klavyemiz böyle ışıl ışıl arkadaşlar.
Allah sizin için daha önce böyle buyurdu.
Renkli. Mouse'umuz renkten renge değişebiliyor.
Hayır, bizi kıskanıyorsunuz diyecekler.
Ve kulaklığımız işte.
Oysa onlar işin hakikatini kavramakta güçlük çekiyorlar.
Evet arkadaşlar, beğeni önerilerimiz, kanala abone olmanızı, kanala abone olup like atmanızı önemli rica ediyorum.
Arkada kalan bu Arap kabilelerine de ki, yakında çetin güç sahibi bir topluluğa karşı çağrılacaksınız.
Teşekkür ediyorum. Her şey gönlünüzce olsun diyorum. Gördüğünüz gibi son derece Getroix marka.
Ya kendileriyle savaşacaksınız yahut Müslüman olacaklar.
Teşekkür ediyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Allah'a emanet olun.